Burdur Korkuteli seyir terasındayım. Arabayı koyduktan sonra biraz yayan yürüdüm. Çünkü güzellikler biraz böyle uzaklıklarda yani. Yürüyünce gerçekten güzellikleri buldum. Korkuteli'nin barajı da varmış. Ve çok güzel dağları var. Kırları var. Evet, burası barajı. Hemen şöyle dönüyoruz. Burası Korkuteli. Yani o kadar böyle yakın, hemen sırt sırta vermişler. Barajla beraber birbirine destek oluyorlar. Şu tepe seyir terası. Daha oraları çok gezmedim. Yeni gezeceğim. Önce böyle yayan bir gezeyim dedim. İşte Antalya Korkuteli. Şurada bir yerde bayrak var ama gerçekten güneşte bunun ekranı gözükmüyor. Belki çekiyordur. Evet. Burası Korkuteli'nin barajı. Sular bayağı bir eksilmiş. Evet. Birazcık böyle emek verdiğimiz zaman gerçekten güzellikler yakalanıyor. Şu an çok çok mutluyum. Yakaladım bayrağı. Bu bizim bayrağımız. Can verdik, can aldık. Bu bayrak için.